Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar on gündür falan Fethiye'deyiz ve tatilde artık son günlerimiz. Biz de sizlere güzel, böyle sizleri eğlendirecek, havuzlu, bu karantina günlerinde gördükçe serinleyeceğiniz bir video çekmek istedik ve bu videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapacaksınız diye sorarsanız bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Havuz Olimpiyatları. Geri girdik.
Neredeyse.
Ne düşünüyorsun Şeyda Hanım moderatör olarak?
İyi. Gerek yok böyle şeyler ama iyi.
Suyun içinde hiç görmüyorum ben, onu fark ettim. Bulanık görüyorum yani. Önümde olmadığı sürece cisim görmüyorum. Havuzda üç tane görev belirledik ve bu üç görevi arkadaşımla beraber yapmaya çalışacağız. Görevler şunlar arkadaşlar. Suyun içerisinde beş dakika boyunca en fazla nefesini tutan kişi kazanacak. Süre başladı beş dakika. kırk saniye tuttum, çıktım. Kronometre duracak. Bir daha daldım. beş dakika içerisinde nefesini en fazla tutan kişi yarışmayı kazanacak. Yani bir puanı alacak. İkinci oyun ve üçüncü oyun ise sürpriz olsun. Ve bu oyunları sizlere Şeyda sunacak. Biz ise havuzun içinde olacağız. Havuzda benim ekürüm, yani yarışmacı arkadaşım Batu olacak. Batu'yu uzun zamandır görmüyordunuz. Sakallarını uzattı. Rapçi imajına geçti. Şimdi biz birazdan suya gireceğiz ve yarışmayı başlatacağız. Şeyda! Hoş geldin. Adaletine güveniyorum. Güzel bir yarışma sun bizlere, tamam mı?
Tamam.
Evet, eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Biz şimdi suyun içine giriyoruz. Gerisini Şeyda'ya bırakıyoruz. Hadi gidelim. Evet, şu anda bir oyun içi karar değişikliği yaptık arkadaşlar. Suya üç tur gireceğiz. üç turda en fazla nefes tutan kişi kazanacak. İlk turda sudan çıkan kişi yedi saniye nefes alacak sadece. Ondan sonra tekrardan suya girecek. Böyle bir karar değişikliği yaptık. Şimdi oyunumuz başlayacak.
Hadi şimdi taş kağıt makas yapın.
Evet.
İlk kim dalacak onu öğreneceğiz.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. bir sıfır. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İlk giren hemen karar veriyor. Sen Batu girsin ilk.
Ne anlamı oldu ki?
Ya benim bu oyunu kesin kazanmam gerekiyor çünkü omzum çıkıyor.
Reis ölü balık taklidi yapıyor galiba.
Ha, gidiyor bak. İyi gitti ama he.
Hareket hareket yapıyor suyun içinde.
Sporcu adam. Oo, iyi gidiyor.
otuz saniye.
Oha.
Ben daha fazla yaparım.
Ben on üç saniyede çıkıyordum.
Ama şu an çok iyi gidiyor.
kırk saniye olacak.
Ölmüş olabilir, onu bir dur bak.
kırk saniye oldu.
Aha.
Oha ya.
Oğlum bu kulağından kulağından nefes alıyor mu?
Ha çıktı. Kaç?
Bir.
dokuz saniye.
Kaç?
dokuz.
Bir. İki. Üç.
Dört.
Dört. Beş.
Boğuluyorsun ha.
Altı.
Hadi.
Yedi. Dal.
Devam ediyorum.
Evet.
Niye girdi tekrar?
He? yedi saniye dinlenme, sonra bir daha.
Ha üç tur mu? bir kırk beş falan bence.
Duyuyorsan el yap lan. Bir.
Dur dur.
Kaç? İki. Yedi. Çok, çok kötü daldı bu sefer. Çok kötü daldı. Bak çok kötü daldı. Çok az duracak.
Bak abi.
bir elli yedi.
bir elli yedi mi?
bir elli yedi.
Gel.
Olsun, yine de bir elli yedi yaptı. iki dakika yaptı neredeyse.
Ne düşünüyorsun Şeyda Hanım moderatör olarak?
İyi. Gerek yok böyle şeyler ama iyi.
Arkadaşlar iddialıyımdır ben nefes tutmada, fakat arkadaş gerçekten ilk performansı çok etkileyiciydi. Yani ben tek dalışta otuz her türlü geçerim de kırk, kaç saniye yaptı ilk dalışta? kırk beş mi yapmıştı? Ama deneyeceğiz bakalım. Ben de başlıyorum.
<laughs> Yüzmeye başladım bir ara. Girdim ya.
Mirabel, Mirabellice batışı olsa güzel olur bence.
Onu yap onu yapacaktım.
Ama o da zor.
Ama ondan da nefes verip dibe girmen lazım.
Evet.
Onu aynen.
Çıktı.
Aynen.
kırk dört seksen sekiz.
bir, iki, üç, altı, yedi.
Kafa kafaya.
Tekrar başlattım.
Çok almadı ama.
Bence çok almadı.
Bence de.
Bir yok sana karası.
Ben üçüncüde girdiğimde hiç almadım. <laughs> Nereye gidiyor oğlum bu?
bir on beş.
<laughs> bir, iki, üç.
Aa,
Hadi bir saniyede benden.
bunda fena nefes almadı.
Kanka üçüncü çok zor oluyor.
Evet.
Üçüncü inanılmaz zor oluyor.
Şu anda bir yirmi bir.
bir elli yaptı. Bence bir kırk bir elli arası.
bir elli yedi yaptı bu.
Ben bir ellide bayağı yapmışım ya.
bir elliden bayağı durdun ya.
<laughs> Bir ara boğuluyordum.
on iki saniye.
Yok.
Aa.
Yok.
Aa!
Yok.
<laughs> Bir alkış alabilir miyim arkadaşlar?
on saniyeyle on saniyeyle.
Bir alkış alabilir miyim?
Ulan on saniye bilsem dayanırdım ha.
Dedim sana on saniye dur diye.
on saniye bilsem vallahi dayanırdım.
Şimdi elimde altı tane bozuk para var. beş kuruş, on kuruş, bir lira. Bunları havuza serpiştiriyorum. Daha sonrasında da bir dakika veriyorum. bir dakika içinde bu altı adet madeni paradan kaç tane bulacaklar? En çok parayı bulan kazanır.
Paraların miktarı önemli değil, kaç tane bulacağı önemli. O çok önemli bir detay.
Tane bulacak. Batu!
Batu gel.
Şimdi şöyle, ee, ilk oyunda ben kendime çok güveniyordum. Çünkü benim bir omzum sakat biliyorsunuz. Omzum devamlı çıkıyor. O yüzden benim nefes tutmayı mutlaka kazanıp bir puanı cepte başlamam lazımdı oyuna. Fakat Batu ikinci oyunda çok hayal kırıklığı yarattı bende. Ben daha fazla bulur, hatta hepsini bulur dedim. Yani daha fazla bulabileceğime inanıyorum şu an. Yani ikiden fazla bulurum diye düşünüyorum ama tabii nasip.
Şimdi paraların yerlerini değiştirdik. üç dört tanesini. Burak tekrardan giriyor. Bir dakikası var. Batu iki tane buldu. Burak'ın minimum üç tane bulması lazım. üç tane bulduğu anda zaten hükmen kazanmış oluyor.
Bir tanesini bulursa ne oluyor?
Berabere.
Bir tane atıyoruz, bir tane bulmaya çalışıyoruz.
Ha, challenge diyorsun.
Ya abartma lan. Berabere biter.
Hemen hemen şu an buldum, aklıma geldi.
Berabere biter. <laughs> İki tane daha buldum. He? He?
Ve son dakikada gelen şampiyonluk.
He?
üç tane bulduğu için bu eli Burak kazandı. Şu anda bir bir son oyun. Kader oyunu. Harika.
Bende hipermetrop astigmat var ya. Suyun içinde hiç görmüyorum ben. Onu fark ettim. Bulanık görüyorum yani. Önümde olmadığı sürece cisim görmüyorum. Üçüncü oyunumuz arkadaşlar. Üçüncü oyunu ben de bilmiyorum. Şeyda belirliyor oyunu.
Üçüncü oyun için birinizin telefonunu bana feda etmesi lazım.
Yo, ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum bunu.
Benimki olmaz.
Daha oyun ne olduğunu söylemeden niye?
Ben anladım ki Batu'nun telefonu zaten su geçiriyor. Onunkini atamasın. Doğal olarak
Beni
Benimki olmaz.
benim telefonu.
ilgilendirmiyor. Telefonu bulan kazanır.
Görüyorsunuz bir adet X S Max'im var, iPhone. Ve bu telefonun başına bir şey gelirse sorumluluğu tamamen Şeyda Erdoğan'a aittir. Bir sokayım önce.
Ay! Gitti telefon.
<laughs>
Hayır, en köşe değil, en köşenin yanına en dibe böyle.
Şuraya.
Aynen.
Dik koy, dik koy.
Duvara dik, duvara dik.
Dik koy.
Ha. Ama. Koydum, çağır. Tamam.
Bir, iki, üç.
Batu.
Buldum.
<laughs> Geri girdi. Öldürecek telefonu. <laughs> Buldu. Kaç saniye?
otuz bir saniye doksan sekiz salise.
Tamam al Batu.
Çok iyi be.
Benim için gergin bir oyun. Sebebi şu, telefonum söz konusu ve telefon bozulursa biz buradan yarın döneceğiz. Telefonsuzum şu an ve tamamen Şeyda'dan çıkan bir fikir bu. Normalde oyun bu değildi. Ya telefon bozulursa yorumlara yığılın Şeyda Erdoğan diye. Ya Batu'dan hızlı bulabilir miyim bilmiyorum. Tamamen koydukları yere bağlı. Yani kazanmak istiyorum ben ya. Gerçekten kazanmak istiyorum. Buldum. Tek nefes. <laughs> Açılmıyor. Dur. Ha, pirince sokarız. Nokia ya bu. Elma çıkıyor, geri kapanıyor.
Ya bozulmamış olsun. Şeyda şunu güneşe koyar mısın?
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şu an biraz canım sıkkın çünkü telefon cidden kaput oldu. Telefonu hatta göstereyim. Güneşe koydum kurusun diye. Açılacak mı hiçbir fikrim yok. En son yemyeşil bir ekranla açıldı. Açılmazsa idareten ineceğim telefoncudan, telefon alacağım. Çünkü bu gece yola çıkmaya karar verdik. Ve ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda en az elli bin like bekliyorum sizlerden. Ama ayıp ediyorsun artık, bir dur ya. En az elli bin like bekliyorum bu videoda sizlerden. Kazanan ben oldum ama Batu'yu tebrik ediyorum.
Evet. Evet.
Çünkü tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim. Kazananı tebrik edeceksin arkadaş.
Gerçekten, gerçekten, gerçekten nefes tutma konusunda kazanırım.
Ulan ne yaptın sen?
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bak yedi gündür buradayız. Tam yedinci gün bugün. Bir kez bile olmadı bu. Bak siz de buradasınız birkaç gündür.
Aynen.
Oldu mu böyle bir şey? Olmadı.
Gayet sakin bir yerde orası.
Hareket çok iyi. İlk defa böyle bir şey oluyor, o da videoya denk geldi. Şunu söylüyorum. Nefes tutmayı kazanırım, diğerlerini kaybederim diyordum. Fakat tam tersi, nefes tutmayı kaybettim. on saniye gibi bir süreyle diğerlerini kazandım. Değişikti. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer elli bin like üstü gelirse bu videolardan yaz kış gelmeye devam edecek. Kışın da havuzda çekeceğim. Her yerde çekeceğim. Buzlu havuza gireceğim. Karlı havuza gireceğim. Gideceğim Rusya'da karların içerisinde aquaparkta yüzeceğim. Her şeyi yapacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Yukarı kaydır beni.
Umarım sizi eğlendirebilmişimdir.